yirmi ikinci Taşkent Film Festivali'nin onur konuğu olarak Özbekistan'a gittiği Burak Özçivit ve Nurgül Yeşilçay, Türk Filmleri Haftası için Taşkent'te bulunan Serdar Gökhan, Tuba Ünsal ve Azra Akın'la niye aynı sahnede buluşmadı? Perde arkasında neler yaşandı? Şöyle kısaca bahsedeyim, senin de yorumunu alalım. Özbekistan'da bu yıl on dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Taşkent Film Festivali'ne katılan Yeşilçam'ın usta oyuncusu Serdar Gökhan, kendisiyle aynı sahneye çıkmadığını iddia ettiği Burak Özçivit ve Nurgül Yeşilçay'a sert dille e, uyardı. Bu ikinci sayfada, ikinci sayfaya katıldı ve orada e, o perde arkasında neler yaşandı ondan bahsetti. Ben e, buradan okuyacağım Aydın, e, ekrana verecek misin bilmiyorum ama diyor ki Serdar Gökhan, Türkiye'yi temsilen Taşkent Film Festivali'ne gittik diyor. on iki oyuncuyu sahneye davet ettiler. İki boş sandalye de vardı. O iki arkadaşın oturması lazımdı diyor. Kültür Bakanlığımız vasıtasıyla gitmiş olduğumuz organizasyonda yanımıza gelip oturma tenezzühünde bulunmadılar diyor. Kulisten ben gelmem, ben çıkmam diye sesler duyduk diyor. Biz orada beş kuruş menfaat gözetmeksizin vatanımızı tanıtmak için gittik. Bu arkadaşların niyetini anlayamadık diyor. Bütün oyuncular olarak da moralimiz bozuldu. Sonra laflar üretildi diyor. Ben kıskanıyormuşum. Ben onun neyini kıskanayım dedi telefonda. Ee, Nurgül Yeşil, Yeşilçay için herhangi bir şey demiyorum ama diyor o erkek arkadaş, yani Burak Özçivit'i kastediyor, ona söylüyorum diyor. Önce okulda oyunculuk öğrensin de diyor sahneye çıksın. İki kaş çatmakla oyunculuk olunmuyor diyor. Ben çıkmam diye bağıran bir ses duyuyorum. Bir erkek sesi diyor. Burak'tan başka kim olacak? Ee, bir o vardı diyor arkada. Bir Türk ülkesine koşa koşa gitmeniz gerekirken para karşılığı gidiyorsunuz. Tam para aldı mı bilmiyorum ama diyor o arkadaş para almadan adım atmazmış. İkinci sayfada telefonla e, bağlantıda konuştuğu ve benim alıntılar yaptığım cümleler bunlar. Böyle bir e, sıkıntı, problem yaşandı. E, neler söylersin Ali abi?
Şimdi bu olayın e,
Kırmızı halıda, evet şu anda ekranda görünüyor.
şimdi, e, Serdar Gökhan, Azra Akın e, ve Tuba Ünsal gibi isimlerin e, Taşkent Film yirmi ikinci Taşkent Film Festivali'ne e, davet edilmeleri e, ile e, Burak Özçivit'le Nurgül Yeşilçay'ın davet edilmeleri arasında fark var.
Tuba Ünsal. Evet.
Burak Özçivit'le Nurgül Yeşilçay e, Cumhurbaşkanlığı tarafından, Özbekistan Cumhurbaşkanlığı tarafından e, kırmızı halı için davet ediliyor. Yani sadece onur konuğu olarak kırmızı halıda görüyorsunuz e, Burak Özçivit'e gösterilen ilgiyi. Serdar Gökhan Azra Akın, Tuba Ünsal gibi e, isimler ise e, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı e, Ahmet Misbah Demircan'ın organizasyonuyla e, festival bünyesinde Türk Filmleri Haftası için davet ediliyor. İki ayrı organizasyon var.
İki ayrı organizasyon var.
Bir, bir, bir ana çatı ne?
Evet.
yirmi ikinci e, Taşkent Film Festivali ki bu festivale e, Cumhurbaşkanlığı ya da Kültür Bakanlığı o ülkenin e, her yıl e, dünya çapında insanları davet ediyorlar. E, şimdi bu iki sanatçının e, Burak Özçivit'le Serdar, şey, Burak Özçivit'le e, Nurgül Yeşilçay'ın davet edilme gerekçeleri e, bu tip etkinliklere katılıp e, insanlarla sohbet falan değil, kırmızı halıda boy göstermeleri, e, kırmızı halı ile e, bir festivalin yüzü olmaları. Şimdi Serdar Gökhan'ın e, söylediği şey doğru. İşte on iki sanatçı sahneye çıktık. İki tane sandalye var. E, bu arkadaşların gelip oturması gerekiyor. Gelip oturmadılar. Evet, oturmadılar. Çünkü onların programlarında böyle bir şey yok. Yani e, siz Türk oyuncularla birlikte bana atılan programa baktım. E, o programda bu Nurgül Yeşilçay'a atılan programı bilmiyorum ama Burak Özçivit'in e, danışmanından dün konuştum. Onlar, onlara atılan programda böyle bir şey yok. Böyle bir şey diyor e, Faik. Teklif edilse dahi kabul etmezdi. Çünkü e, biz e, o insanların yanında sahneye çıksak e, o salondakilerin hiçbiri e, orada e, Serdar Gökhan'ı şey dışında tutuyorum ama işte ne Tuğba Ünsal'a ne Azra Akın'a soru sormazlardı. İlgi odağı e, Burak Özçivit olurdu. Oraya gittiğimiz günden havaalanından itibaren e, gördüğümüz ilgi bunu gösteriyor. Biz onları da gölgede bırakırdık. Bu sefer başka bir gerilime sebep olabilirdi. Gelelim e, Serdar Gökhan'ın e, Burak Özçivit'e bu kadar çakmasının sebebine. Şimdi e, biz daha önce de ele almıştık e, magazin noterinde. Şimdi Diriliş diye bir dizi vardı. Bu Diriliş dizisinde başrolde Engin Altan Düzyatan oynuyordu.
Diriliş, evet.
Daha sonra bu e, Engin Altan Düzyatan'ın oynadığı e, karakterin e, miadı geliyor. E, bu rolünü Osman'a bırakması gerekiyor, tahtı. Ve dizinin de Kuruluş Osman olması gerekiyor. Engin Altan Düzyatan e, diziden ayrılmak istemiyor. Ben e, yaşlı halimi de oynarım falan diyor. E, şeyde e, Burak Özçivit de e, ben yani Engin Altan Düzyatan bu reyting bana ait, benim reytingimi e, sömürüyor dememesi için e, bu süreç uzuyor ve Burak Özçivit bir yıl o diziyi bekliyor. Bu dizi uzuyor Engin Altan Düzyatan nedeniyle. Engin Altan Düzyatan'ın e, siyasi bağlantıları da malum. E, yapımcı diziyi sezon sonuna kadar uzatıyor. Normalde e, Kasım'da ya da Ocak'ta e, diziye Engin Altan Düzyatan'ın yerine e, Burak Özçivit'in girmesi gerekiyordu. Olmadı. Bir sezon sonra Diriliş Kuruluş Osman oldu ve Burak Özçivit e, diziye katıldı. İşte tam bu süreçte e, Engin Altan Düzyatan'ın e, rol arkadaşı Serdar Gökhan haliyle e, şeyin bit, bitmesini istemedi Diriliş döneminin ve Burak Özçivit'i e, ötekileştiren, e, Engin Altan Düzyatan'ı destekleyen açıklamalarda bulundu. Anlatabildim mi?
Öncesi var yani bu işin.
E, oradan kaynaklanan bir e, soğukluk söz konusu aralarında. Şimdi şey anlamıyorum ben. E, yani Serdar Gökhan çok değerli bir sanatçı. Severim de kendisini. Ama Serdar Gökhan başka bir şey. Türk milletinin gönlünde. Burak Özçivit başka bir şey. Engin Altan da başka bir karakter. Yani bu e, bunları birbiriyle yarıştırarak e, ya sen beğen beğenme, e, yani kimse kusura bakmasın da e, Türk sinemasını Türk sineması yapan oyuncuların hangisi eğitim aldı da kamera karşısına geçti? Ya e, bir güzellik yarışmasında e, sinema güzeli seçildiler, ya e, fotoroman güzeli seçildiler, ya da e, başka bir yarışmadan, yani tiyatrodan gelmediler. E, konservatuvardan okumadılar. Hepsi oyunculuğu sette öğrendi. Yani evet, oyunculuğun akademik eğitimi çok önemli bir şey ama e, Türk sinemasının geçmişine baktığın zaman Fatma Girik'ten Türkan Şoray'a, Filiz Akın'dan e, Hülya Koçyiğit'e e, yani böyle e, hepsi alaylı.
Ya Tarık Akan'dan e, şeye kadar, Cüneyt Arkın'dan e, Kadir İnanır'a kadar.
Cüneyt Arkın'la, evet.
Hepsi alaylı. Serdar Gökhan da dahil. Yani Serdar Gökhan'ın e, ben geçen e, Adana'daydım. Adana'da anlatıyorlar. Yani hangi e, setlerde figüranlık yaptığı, e, daha sonra e, başrole aksiyonlara yükseldiği. Bu, bu çok doğal. Yani siz e, seyirci size bir değer verirse sizi kimse engelleyemez. Yani akademik eğitim almamış olabilirsiniz ama e, okuduğunuz senaryonun duygusunu çok iyi aktarırsınız. Çok başarılı bir oyuncu olursunuz.
Geçen de şeyi konuşuyorduk ya Ali abi, geçen programda Yeşilçam, e, Türk sineması yeni jönler üretemedi diye. Dizi dünyasında, dizi sektöründe birçok ünlüler var ama e, Serdar Gökhan duayen, Yeşilçam e, sektörde e, duayenlerden biri. Burak Özçivit'i Yeşilçam e, sektöründe E, görebilir miyiz sence? Yani neden üretilmedi, yeni isimler neden çıkmadı diye geçen program konuşmuştuk bunu hatırlarsan.
Burak Özçivit e, bir Yeşilçam, daha doğrusu Türk sineması deneyimi oldu. E, orada paraları batırdı. Yani o yapımcılık üstlendi, o yapımcılık üstlendiği filmlerden e, zarar etti. Bu sinema başka bir şeye gelelim, e, atlamayalım. Çok önemli bir ayrıntı. E, Serdar Gökhan diyor ki e, iki tane koltuk ayrıldı, gelmediler. E, ben çıkmam, ben oraya çıkmam diye sesler duyuyorum. Şimdi e, bunu e, Burak Özçivit olduğunu iddia ediyor ya da ima ediyor.
Yani bir erkek sesiydi diyor, başka kimse yoktu, Burak Özçivit'ten başkası olamaz, kim olacak diyor. Hani Nurgül Yeşilçay için bir şey demiyorum diyor.
Bir, bir, bir
Ama o erkek arkadaş için söylüyorum. Ee, işte iki kaş çatmakla oyuncu olmuyor. Ee, ben çıkmam diye bağıran bir ses duyuyorum. Bir erkek sesi, Burak'tan başka kim olacak? Bir o vardı arkada diyor.
ya e, Faik diyor ki biz sahnenin o kadar uzağında bir odadayız ki e, ne sahneyi görüyoruz, ne bize böyle bir teklif oldu, ne de e, Burak Özçivit avaz avaz bağırsa sahneye gider dedi. O kadar uzağındayız bu şu anda gördüğüm podyumun. Yani bir e, V I P odada ağırlıyorlar anladığım kadarıyla. Şimdi buradaki e, insanlar da e, çıktılar. E, seyirciler, oradaki insanlar e, soru sordular onlara, sohbet ettiler.
Şimdi bir de altını çizerek söylüyorum. Nurgül Yeşilçay gerekçesini bilmiyorum. Ee, ona teklif edilip edilmediğini de sormadım ama burada Serdar Gökhan Burak Özçivit'e yüklendiği için e, o cepheden bilgi aldım. E, bir, bu e, siz sahnede e, Burak Özçivit'e söylenen şuydu. Önce e, bir sanatçı ödül vereceği söylendi. Sonra da o ödül e, konusu gündemden düştü. Ama bu oturumla ilgili e, işte bu sanatçılar, Türk sanatçılar, Türk Filmi Haftası nedeniyle buradalar. Sohbet ediyorlar insanlarla. E, siz de çıkın e, onların yanında insanlarla sohbet edin. Teklifi bize gelmedi diyor Bay. Gelseydi de zaten bu bu gerekçelerle kabul etmez. Bize böyle bir teklif gelmedi. Bizim oraya gitme sebebimiz onur konu olarak kırmızı halıda yürümek, iki tane yemek var, o yemeğe katılmak.
Yani başından böyle organizasyonda onlar için böyle bir şey yoktu.
Yani
Gelseydi bile kabul etmezdik diyor.
evet.
Evet.
Sebebi de şey, e, yani Burak Özçivit sahnedeyken e, Özbekistan'da, Taşkent'te e, Azra Akın'ı tanıyan, e, ona soru soran ya da Tuğba'yı e, e, tanıyıp ona soru soran çıkar mı? Ben sanmıyorum.
Evet. Ya
Ama şöyle oldu. Genele soruyoruz soruyu, e, isteyen cevaplasın deyince cevaplar ama e, sonuç itibariyle
şuradaki ilgiye bakınca Burak Özçivit e, yoğun bilgiyle, yani videodaki görüntü o resim çektirmeler. Evet.
ya şimdi son zamanların dizi yıldızları dünyada sadece Özbekistan'da değil başka bir yerde. Yani zaman zaman önüme düşüyor. Ee, İtalya'dan videoları e, Can Yaman'ın gibi abi yapmayın.
Can Yaman.
Yani e, ona bile çamur attılar ama efendim e, paralı tutulmuş birkaç kişi değil işte. Bu kadar kıskanmaya gerek yok. Yani ben sosyal medyadan biliyorum. Yani yedi sekiz dilden çeviri yapıyorum gelen yorumlara, e, bu sanatçılarla ilgili bir paylaşım yaptığım zaman. Arapçada tut İbranice'sine, İtalya'dan, İtalyanca'dan tut e, İspanyolca'ya e, birçok dilde yazıyor orada yorum. Ne diyor anlamak için çeviri yapıyor. Yani dünyada e, Amerika'dan sonra en çok dizi ihraç eden ülkenin Ya bırakın da dünyada starları olsun, takipçileri olsun, e, fenomenleri olsun ya.
Türk dizileri çok izleniyor. Bir de starlarımızın dünya çapında ünlü olmalarından gurur duymamız gerekiyor. Ama sosyal medyada her şey konuşuluyor.
Evet. Sosyal medyada yazarlar ama biz e, yani toplumun kanaat önderlerini, sanatçıların birbirlerini bu kadar baltalamaması gerekiyor.
Evet.
Yani Serdar Gökhan e, elbette ki saygıyı hak eden bir sanatçıdır. Severim. Ama Serdar Gökhan'a e, ben programa çıkmasını teklif ettiğimde bana dedi ki e, dedim bu hafta e, İlla Salman gelecek. Bana dedi ki İlla Salman çıksın, ondan beş altı hafta sonra beni çağır. Yani o sol rüzgardan etkilenmek istemedi. Ateist biriyle e, onun arkasından ya herkesin kendini koruma şeysi var. E, kalkanı var. Burak Özçivit'in de böyle bir koruma kalkanı vardır belki.
Evet.
Ama bu anlatılanların e, hiçbirinin olmadığını söylüyorlar. Yani bir, biz oraya e, böyle bir panel için, böyle bir söyleşi için gitmedik. İki, bize böyle bir teklif yapılmadı. Üç, böyle bir teklif yapılmadığı için biz sahneye çıkmayız. Hayır, çıkmayız demedik. Desek bile sahneye o sesin gitmesi mümkün değil. Çünkü biz birkaç yüz metre ötede arka tarafta bir özel odadayız.
O seslerin duyulması mümkün değil. Ee, Serdar Gökhan'ın bir alınganlığı var ama ben e, bu tür haber ve olaylarda hiç ben Serdar Gökhan'ın ismini duymadım.
Serdar Gökhan da
İlk defa böyle bir çıkışı var. Ya da ben hatırlamıyorum Ali abi.
Serdar Gökhan zaten varsayımlar üzerine konuşuyor. Serdar Gökhan e, bu lafları sadece ikinci sayfada etmedi. Orada e, seyircilere de, Özbeklere de şikayet etti. E, Burak Özçivit'i, e, Nurgül Yeşilçay'ı. İki sandalye var işte, iki sanatçıya, Türk sanatçıya ayrıldı ama e, buraya gelip oturmadılar diye. E, oradan e, böyle bir ön yargısı var. Belki e, organize, organizeyi yapanlar onlara öyle söylemişlerdir. E, yani böyle e, geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkelerdeki organizasyonlarda <clears throat> ya da belediyelerin düzenledikleri organizasyonlarda böyle aksamalar, e, kişiye göre e, yorumlar değişebiliyor. Ama yani iki kaş çatmakla e, oyuncu olunmaz. Aynı e, şeyi e, Kenan İmirzalıoğlu için de söylüyorlar işte, dişleri sıkıyor oyuncu. <coughs> Yani sonuç itibariyle Biz bir hikaye izliyoruz. Bu hikaye bize geçiyor mu, geçmiyor mu? Mesele o. Demek ki geçiyor ki şu anda e, yeniden sezona başlıyor e, dizi. Gün önce bizlere ne oluyor? Demek ki seyirciye geçiyor.
Evet evet ama e, senin başında anlattığın gibi bu olayın öncesi e, yaşanan e, olayların devamı gibi ama ben hiç dediğim gibi Serdar Gökhan'ı herhangi bir bu tür olayların içinde görmedim. Yani çok değerli, duayen bir sanatçı. E, gençlere de e, aslında biraz da hmm, daha pozitif bakmakta fayda var, daha destekleyici bakmakta genel anlamda. Sadece Serdar Gökhan özelinde söylemiyorum da zaman zaman rastlıyoruz ya duayenler, gençler ve e, bu tür olaylara. E, bir de dünyada e, Türk oyuncularımızın tanıtılmasına e, hepimizin alkışlaması, gurur duyması gerekiyor. Ama bir alınganlık olmuş. E, öncesine dayanan bir şey varsa senin anlattığın gibi onu bilmiyorum.
Çok
E, ne sesi çünkü orada bir ses duydum diyor.
çok
Bir erkek sesiydi, ondan başka da kimse yoktu. Böyle de bir anlatımı var Serdar Gökhan'ın.
e, şimdi sanatçılar egoları yüksek insanlar. E, böyle çıkışlarını zaman zaman e, görebiliyoruz. Oluyor. Sonuçta <laughs>
Niye güldün?
geçelim. Geçelim.